Ne diyorsun Ali?
Oo anne. Anne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel anne. Otur abi anne, yemek yapıyorum.
Uş.
Hayırdır anne, hangi rüzgar attı seni?
Ne dedim oğlum? Buradan geçelim dedim, iki habbe yüzüğü görüm. O zontulu Nemrut sıfatlı avradı yüzünden eviye gelemeyen.
Anne gene başlama.
Hele bak, ben seni avradıya yemek yapasan diye mi büyüttüm besledim?
Anne bu benim işimdir işim. Ben şefim şef. Yemek yapıyorum.
Evde de o Nemrut sıfatlıya yemek yapıyorsan mı? Sütümü haram ederim siye eğer yaparsan. Avrat olsun bir kap yemek indirsin ögiye.
Yapı yani yapı yapı. Ne ettin sen kadına?
He he yapayım. Her gün ya patatayı kızartı ya makarnayı indireyim uşakların ögüne. Bir gün siye boranı mı yapayım, içli küfte mi yapayım?
Anne ben onlar zaten burada yapıyorum. Eve gittiğimde bir güler yüz göstersin, bir çay versin, bir kahve yapsın yeter. Ne ettin sen kadından?
Ali Şef, bir bakar mısın?
Tamam. Abi gidiyorum anne.
Benim bu uşaklarıma niye mocum yaramamış anam? İki zımzırık indirmiler avratlarının sıfatına. Varsa yoksa hös ani. Neyse le yere gire bamya aşı. Ali hele bir şırlık yapayım. Sanki yüreğim parpazlanı gene.